Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte
Bugün sizlerle birlikte ne oynayacağız?
Herkese selam. Bugün ne oynayacağız? Hemen anlatıyorum. Şu iki tane kovanın altında ben her turda bir şeyler koyacağım. Farklı farklı şeyler. Senle Esma taş, kağıt, makas oynayacaksınız. Kim kazanırsa
O ilk bir tane kutu seçecek, diğeri de kalan kutuyu seçecek.
kazanırsa o istediği kutuyu seçer. İçinde ne olursa olsun yiyecek. Yemeyene eksi bir puan alır.
Kabukluysa kabuğunu da mı yemek zorundayız?
Yok. Kabuğunu yemek zorunda değilsin. Ama yiyeceksiniz. Mesela bir şey çıktı. Sonra Esma dedi ki ben yiyemem.
Yok, ben yemem.
Ne olacak? Eksi puanı al.
Eksi puan alacağım.
Evet, eksi puanı alır. O zaman hiç kaybetmeden direkt başlayalım mı?
Evet.
O zaman
Geçelim.
tamam, dönebilirsiniz. O zaman taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
taş kağıt makas.
Hayır.
Eee,
Onu mu seçtin?
Yes! Cheers!
<laughs> Yandın sen Esma.
Ya ben çok severdim ya. Sen niye onu seçtin?
Olsun.
Hepsini yiyecek mi yoksa yalayacak mı?
Yok, yalayacak birkaç defa.
Yalayabilirsin. Bitireceğim mi bunu?
İstersen bitir. Biraz daha yala, çok az oldu.
Ben bitirene.
Ekşi mi?
Ben bitirene kadar.
Cipsin güzel mi Zeynep?
Hı hı.
Sen bitirirsin bu cipsi.
Öğretmen veremezsin.
<laughs>
Esma çok sevdi herhalde limonu. Beğendin mi?
O zaman öbürüne geçelim.
O zaman
Öbür yiyeceğe geçelim.
açabilirsiniz. Taş, kağıt, makas.
<laughs> Taş, kağıt, makas. Ben ee, bunu seçiyorum.
Hadi.
Bir, iki, üç.
Vay! <laughs> Zeynep'e salatalık, Esma'ya donut çıktı.
Salatalık ben çok severim ama.
Esma?
Hmm.
Esma nasıl götürüyor?
Ben salatalığı çok seviyorum ama.
<laughs> Ben de bunu çok seviyorum.
Bence de. İkisi güzel bence.
<laughs>
Ben çok donut sevmiyorum. Çok çikolatalı şeyler sevmiyorum.
Evet, Zeynep biraz sağlıklı besleniyor. Öyle diyelim. Keyifler yerinde Esma.
Esma gelse şimdi bunu bitirmişti. Oha! <laughs> Ama salatalık güzel bir şey. Kötü bir şey değil ki.
Tabii.
Esma'ya gelse Esma da yer. Ben o limon gelseydi yerdim. Yalamazdım bile.
Evet, Zeynep limonu çok sever.
Yavaş Esma. <laughs> Esma biraz abarttı.
<laughs> Tura geçelim. Bir, iki, üç, geç!
Evet, kutulara sığmadığı için ben kutuları kapatmadan direkt gözleriniz kapalıyken seçeceksiniz. Bakmayın, hayır. Taş kağıt makas yapın.
Bu ne lan?
Esma ama elledin.
Hadi. Hadi.
<laughs> Esma elledin sen. Ellemeyin. Taş kağıt makas.
Görmüyorum.
Hadi.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
İkiniz makas yaptınız. Hayır.
Hayır.
Hayır bekle.
Olmadı, bekle, daha olmadı.
Olmadı.
Hayır ama.
Tamam, gözlerinizi açın, açın. Gözlerinizi açın.
Hayır ama da, hayır daha olmadı.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
<laughs>
Al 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 al.
Hayır ağlama. Esma hani ağlamak yoktu?
Tamam, Esma yesin bunu.
Ama bu oyun anneciğim.
Bana ne?
Ama diğer tarafta ne güzel yoğurt çıktı.
Bir tane daha var zaten.
Anne.
Sağlıklı bir şey çıktı.
Kaşık alabilir miyim?
Tamam.
Ya, yoğurt da kötü bir şey değil ki, çok güzel bir şey.
Tabii yoğurt çok sağlıklı.
Kır. <gasps> Arkasında Noel Baba, burada da küçük ya, biri yaşlı biri.
Esma bugün çok şanslı. Değil mi Zeynep?
Yok ya, evet ya. Ama ben bir tane daha var bunda.
Hem donut çıktı hem çikolata çıktı. Oo, iyisin valla.
Çok.
Evet. Biraz ye. Sen de Esma, o çok olur sana. Bir kere daha ısır, yeterli bence.
Sonra yersin. Hı. O zaman öbür tura geçelim.
Bana.
İki, üç.
Dönün hadi.
Hadi taş kağıt makas, taş kağıt makas. Abi bu da böyle sürekli böyle yapıyor. Ee,
Hangisi?
İyi düşün.
Esma bırak.
İyi düşün.
Hadi.
Dur be.
Hayır, öyle yapmak yok. Hileye girer.
Ya taban sesinden duymuyor musunuz?
Duyulmaz zaten.
Bir, iki.
İki, üç.
Bu ne?
Çiğ patates. <laughs> Yersen.
Ya. Tuzla daha güzel oluyor.
Nasıl çiğ patates tadı güzel mi?
Ha, güzel, ben seviyorum.
Seviyorsun.
Eskiden annem patates yapardı evde. Hep çiğ alırdım giderdim salona.
Evet, fazlası ama iyi değil.
Hmm.
<laughs>
Esma, iyisin.
O zaman
O zaman öbür tura geçelim.
Bardak var bir tanesinin içinde. Dikkatli açın.
Tamam.
Bu kadar söylüyorum.
Dur.
Taş. Önce.
Taş, kağıt, makas.
hadi. İkisi de.
Dikkatli açın.
Hangisi vardı?
Yavaş. Bir, iki, üç.
Su çıktı bana.
Bana iki dakika.
Ekşi çıktı.
Ekşi yüz.
Su içelim.
Ödül mü ceza mı bilemedim.
Susamıştım da. Susamıştım da.
Evet. Bismillah de.
Ben de susamıştım.
Sen de mi?
Evet.
Ekşi yüzüyor öyle.
Açar mısın anne?
Benimki bitti.
Hadi eksiltirsem yüzümü kaybettim.
Esma'nın tepkisini çekeceğim.
Kaybedeceksin.
Aa.
Çiğne.
Anam.
Kırılmıyor ki gerçekten, çok sert oluyor onlar.
Yumuşar şimdi.
E, yumuşattı. Esma böyle ağzında bir şey.
Yüzünü ekşitmedi hiç ama.
Esma ekşi seviyor. Bak e, nasıl oluyor biliyor musun? Esma'nın ağzında bir şey olduğunda böyle oluyor. <laughs> Baksana.
Yedi bile valla. Alkış Esma'ya.
Sanki çok ekşi de. <laughs> O zaman öbür tura geçelim.
Bakabilirsiniz.
Taş, kağıt, makas.
Gel makas.
Oy. Taş, kağıt, makas.
Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum.
Evet.
Son turumuz. Kim kazandı, kim kazanmadı bilmiyorum. Kimse eksi puan almadı şimdiye kadar. O zaman berabere diyelim bu.
Hadi.
Bence de, ama bunda belki yemeyebiliriz.
Evet.
Hadi ey.
Ama yiyeceğinizi düşünüyorum ben.
Ay ben kazanmıştım.
Seçin bakalım.
Bu birazcık havada. Bir, iki, üç.
Bir.
Hayır.
Biberle elma.
Acı değil ki ama tatlı.
Yemiyorum.
Niye?
Ya eksi puanı alırsın Esma.
Tatlı. Tatlı ama.
Yemiyorum. İğrenç.
Aa, Esma küstü. Ne yaptı Esma?
Tam.
Küstü gitti kalktı masadan.
Tam Esma. Tatlı.
Anneciğim acı olsa ben getirir miyim masaya? Tatlı biber.
Güzel tatlı.
Koş Esma ablayı yen. Koş.
Hayır.
Olmaz, ne çıktıysa onu yiyeceksin. Hadi. Acı değil anneciğim. Tatlı biber bu.
Yıkanmış mı bu?
Yıkanmış tabii ki. Ama bu hileye girdi bu iş. Ne yapacağız?
Emin misin?
<laughs> Esma bir kere bile ısırırsan ben sayarım o oyunu.
Evet, küçücük bile ısır.
Bir kere ısır sayarım.
Küçücük. Bak minicik, bak böyle.
Yediğini sayarsın.
Esma bak böyle. Bak bir böyle ısır.
Kim kazanmış oluyor? Bence Zeynep kazandı. Bu oyunu kazanan o zaman Zeynep.
Ben.
Zeynep'in de gülme melekleri geldi. Gül gül bir bitiremedi. Zeynep kendine gelir misin kızım?
Daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı <laughs>
Evet, Esma küstü, gelmek istemedi kapanışa. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.
iseniz unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yorumlarda buluşuruz.
Allah'a emanet olun.